İyi günler arkadaşlar. Bugün Karaca Geziyor'da keşfedeceğimiz yer Üzümdere Kanyonu Milli Park. Ee, aşağı yukarı Manavgat'a doksan kilometre uzaklıkta olan Üzümdere Kanyonu'nu ziyaret edeceğiz. Hadi hep beraber gelin gidelim. Arkadaşlar iki yüz metre kadar veya iki yüz elli metre civarında böyle bir tahliye yol var. Onun harici çok güzel. Bu tahliye yol da çok kötü sayılmaz. İyi. Gördüğünüz gibi kanyon akıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi doğa mükemmel. Umarım güzel görünüyordur. Bu tarafa da bakabilirsiniz. Burası da güzel. Her tarafa ayrı bir güzellikte. Mutlaka gelmeniz gereken bir yer. Şimdi biz hazırlıklara başlayacağız. Arkadaşlar görüyorsunuz. Kanyonun diğer tarafına geçeceğiz. Biz bu tarafındaydık. Şimdi bu tarafına doğru geçiyoruz. Güzel bir yer bulduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi masamızı kurduk. Akan derenin, kanyonun üzerinde masamız, sandalyelerimizi bu şekilde koyduk. Malzemelerimizi karşıya koyduk. İçeceğimiz, meşrubatımız burada. Bu şekilde manzaranın tadını çıkarıyoruz. Ve akan derenin üzerinde güzel bir şekilde kahvaltımızı yapacağız. Sucuk yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar su sesinden umarım e, sesim iyi geliyordur. Gördüğünüz gibi akan suyu görüyorsunuz. Biz de bu manzaranın tadını çıkarıyoruz. Kahvaltımızı da yapalım bu şekilde. Gördüğünüz gibi manzaraya karşı. Siz de bu manzaranın tadını çıkarmak istiyorsanız buraya gelebilirsiniz. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Beğenip de abone olmayı unutmayalım. Şimdilik biz kahvaltımıza geçeceğiz.
Tamam ben de baba.
Tamam, geliyorum.
İyi mi bu?
Biraz daha pişmesi lazım.
Yo, var.
Şöyle göstereyim ben size. doksan kilometre uzaklıkta insanlar burada piknik, kahvaltı, vakit geçiriyorlar. Bizim de masamız bu şekilde. Böyle akan derenin içerisine masamızı kurduk. Bir şeyler yaptık, yedik. Daha sonra çay veya kahve yapacağız. Üzümdere Milli Parkı Manavgat'a doksan iki kilometre uzaklığında, Antalya yüz altmış dört kilometre uzaklıkta, Konya ise yüz yetmiş altı kilometre uzaklıkta bir, e, yerdir. İbradı'ya bağlıdır. Antalya yolculuğumuz, geri dönüşümüz başlamıştır. Sol tarafımız, e, Üzümdere Milli Park'ın olduğu taraf, sağ tarafta dağ kısmıdır. Hafif bir, e, patika yol var. iki yüz metre kadar falan. Ondan sonra ana asfalta çıkıp e, sol taraftan devam ediyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.